Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir açılımında karşısındayım. En yakın zamanda ne olacak? Böyle bir açılım yapalım. Sizin like'ları, sizin yorumları bekliyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Herkesin kendine göre bir sıkıntısı var. Ve 4 tane seçenek veriyorum. 1, 2, 3, 4. Siz kendi düşüncesini düşünün. Aklınızda ne geçiyor? Ne değiştirmek istiyorsunuz? Veya hiçbir değişiklik olmaması istiyorsunuz. Öyle bir şey de olabilir. 5 tane çıktı neyse. 4 seçenek söz konusu ve siz seçenekler üzerinde bir düşünün. Ne olacak? Yine 5 çıktı neyse. Ne olacak sizin yakın zamanda? Mart'ın sonuna kadar arkadaşlar. Mart'ın sonuna kadar diyelim, adlandıralım ve bakalım. Birinci cevap. Bakın çok sıkıntı yaşadınız, çok üzüldünüz, çok kahroldunuz. O duygusal olarak böyle bir üzüntülü bir döneme yaşadınız ki. Bakın kaçmak istediğiniz, ayrılmak, ayrılık olabilir. Öyle bir sıkıntılı bir dönem yaşadınız mı? Evet. Çıkıyor musunuz? Evet. Ama daha tam her şey netleşemiyor. Bakın sanki çıkış noktası var mı? Var. Ama yeni bir kapı var mı? Var. Yeni bir kapının içine giriyor musunuz? Evet. Duygusal olarak biraz daha iyi olacaksınız. Ama tam %100 o sıkıntıda kurtulacağınızı hemen düşünmüyorum. Güç kuvvet lazım. Bakın hayatınıza belki bir yere gitmek, yeni bir yaşam başlamak, yeni bir hayat başlamak, bir şey değiştirmek. O eski olan ortamda belki ayrılmak, öyle bir şey de ihtimal söz konusu olabilir arkadaşlar. İkinci cevabına bakalım. 5 tane çıktı. Neyse. Bakın. Parasal konularda iyi bir döneme giriyorsunuz. Burası parasal bir dönem çok iyi. Çünkü yeni bir iş olabilir, yeni bir kazanç kapısı olabilir, yeni bir ev olabilir, yeni bir duvar olabilir, araba. Yani dört ayak üzerinde dediğim gibi bir şey duracak mı? Evet, sizin hayatına stabil bir hayat söz konusu maddiyat olarak. En yakın zamanda dediğim gibi Mart'ın sonuna kadar. Aynı zamanda duygusal olarak çok arkaya bakıyorsunuz. Bakın geçmişe dönüş yapıyorsunuz. O kadar kurcalıyorsunuz ki o onu dedi, bunu dedi, niye böyle yaptı, niye böyle oldu. Bunu yapmama gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ne kadar çok onu düşünüyorsunuz, o kadar sizin için sıkıntılı ortama giriyorsunuz. Aynı zamanda bakın gelecekte hem dileğiniz oluyor, hem çok güzel her şey başarabileceğinizi düşünüyorum. Hem dilek oluyor hem başarı oluyor. Sadece arkaya dönme diyor. Arkaya dönme, arkaya bakma. Hiç gerek yok. O zaman daha da çok öne bakacaksınız. Daha da çok mutlu olacaksınız. Ay burası da çok güzel. Aşk var. Aşk, mutluluk ve sizin uzun süre beklediğiniz bir aşk. Ya o aşkı bekliyordunuz ya teklifi bekliyordunuz ve kahroluyorsunuz, üzülüyordunuz çok. Neden benim hayatımda bir şey olmuyor, tamamlanmıyor, aşk teklifini almıyorum, evlenme teklifini almıyorum. Ama artık bingo. Yani mutluluk, saadet. Bakın en güzel, bakın teklif, mutluluk teklifi, aşk teklifi, evlilik teklifi. Sizin uzun süredir beklediğiniz, kahroldunuz, üzüldünüz, belki küstünüz, ayrılmak istediniz ama şu anda bu daha çok aşk açılımı. Aşk, aşk, aşk arkadaşlar ve çok da güzel mutlulukla sonuçlanan bir aşk. Ve dördüncü. Dördüncüye bakalım kim dört tuttu arkadaşlar. Bakın parasal konularda biraz idareli döneme giriyoruz. Bütün Türkiye gibi idare ediyoruz. Hani siz de idare etmek zorunda kalabileceksiniz. Çünkü burada idareli zamanı. Çok fazla parayı harcamayınız. Böyle bir döneme giriyorsunuz. Aslında dönem kötü değil ama parayı fazla harcama diyor. Dikkat et diyor. Aşk var mı? Var. Bakın tam aşk. Sağlık var mı? Var. Mutluluk var mı? Var. Sadece para konusunda dikkat diyor. Mutluluklar diliyorum.